Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. İnşallah hepiniz iyisiniz arkadaşlar. Böyle görüldüğü üzere biraz dolma yapalım dedik. Şey, biber dolması. Zeytinyağlı. Böyle büyük bir demet maydanoz, böyle küçük küçük doğradım. İki kaşık salça. Böyle bir kaşık pul biber. Şöyle burada, pul biber burada. Ondan sonra böyle yarım kaşığın yarısı şey karabiber. Bir tane kuru soğan, büyük kara, kuru soğan doğradım. Şimdi bunu da doğrayacağım. Bir kilo biberimiz var. Bir yıkadım, temizledim. Böyle arkadaşlar. Böyle elden doğruyoruz. Çok şey gözüm yandı. Birincisini doğradım ya. Çok gözüm yandı. Şu anda gözümde yaş akıyor, ağlıyorum. Evet arkadaşlar. Allah Teala herkesin mutfağına bereket koysun. İnşallah bu pahalılık biter. Allah herkesin cebine bereket koysun inşallah. Bütün iyi insanların böyle yüreği güzel, böyle tok gözlü, haset insanlardan hariç. Allah haset insanlardan alsın, pis aç gözlü. Onlardan alsın, iyi insanlara versin inşallah. Ben böyle söyleyeyim. Böyle arkadaşlar, ben soğanı hiç uğraşmadan böyle elle doğramak benim için daha pratik oluyor. Böyle arkadaşlar. Yani gözümüzün yanmaması için şey e, şey olsa daha iyidir. Robotumuz. İşte robot burada olmadığı için böyle elle şey yapıyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Yani çok güzeldir. Şey böyle biber dolması güzel. Böyle. Evet, böyle doğradık işte arkadaşlar.
Öyle. Yağını da koyduk. <clears throat> Yağını da koymuşuz. İki tane kocaman soğan da doğradık. Soğan da güzeldir. Dolma ne kadar soğan fazla olursa <clears throat> maydanozu, soğanı, şey, yağı. Et olmadığı için, et olmasa bile yani biber dolmasına biraz kıyma olsa tabi tabi daha güzel oluyor. Dolma yani çok e, bol zeytinyağlı olmasa zaten dolma güzel olmuyor yani öyle arkadaşlar. Şeydi, bunlar yerli şey biberdir. Buranın yerli biberleri güzeldir yani, organiktir. Bunlar şu, şu yeşiller de çok acıdır. Bunlar da Urfa biberi. Bunlar da dün de evvelsi gün baktım şey siteden şey olmuş, yine biraz yapraklar oluşmuş. Böyle biraz bir avuç kadardı, biraz şey yaptım. Kaynattım bunları da böyle. Onları da biraz olsun. Azdır ama olsun. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben bu şeyi çok güzel bir şekilde şey yapmak için Bismillahirrahmanirrahim. Bunları güzelce böyle bir harmanlayayım arkadaşlar. Öyle yani. Şimdi biraz e, video uzamasın diye şimdi kapatayım, iyice harmanlayayım şeyi böyle. Sonra bakarız. Evet arkadaşlar, böyle tenceremize şey, sarma şeyleri, dolmaları doldurduk böyle. Evet arkadaşlar. Zeytinyağlı dolma yapıyoruz. Bol soğanlı, bol maydanozlu. İşte baharatları da her şeyi yeterince şey yaptık. Arkadaşlar. Kolum görünmesin diyorum, yine görünüyor. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Şimdi şey yapsam düşer. Az kalmış. Şey, ben pirincimin içine bir avuç da bulgur, iri bulgur oluyor ya. Ben bir avuç da iri bulgur şey yaptım arkadaşlar. Sen söyle. Ee, şey firik bulgur işte, iri bulgur. Yani ondan da şey yaptım. Arkadaşlar.
Benim bu şey kalırsa, dolmanın içi kalırsa benim biberim var. Ee, böyle şey bir yemeklik kadar. Onu da şey yapacağım. Dolduracağım. Ondan sonra poşete de koysak olur. Bir yemeklik yaptım. Geçen şey yaptım dedim hani hazır olsun, bir misafir ya da insan kendisi için yapıyor. Öyle arkadaşlar. Öyle yani. Vlogun çok uzama. Gerçi kısa vlog yani arkadaşlar. Şimdi videolar niye izlenmiyor? Mesela ben günde en az yirmi otuz tane milletin videolarını izliyorum sonuna kadar. Yani bu insanlarda bir şey bak, bu kul, kul hakkına giriyor insanlar yani burada siz yani bu kadar zor mu? Yani beş dakikalık sekiz dakikalık videoları izlemiyorsa izlemiyorsanız bile yani insanlar artık ne desin? Öyle arkadaşlar. Öyle. Bilmiyorum arkadaşlar. İzleyin videoları. Yani bak mesela ben sırf video çekiyorum diye benim bir şey yok, tripodum yok. Yani ben böyle kendimi yan yaparak böyle eğiliyorum. Tamam. Tamam yani şimdi zaten bu dolmaları diyeceksiniz ki herkesin yaptığı dolma. Herkesin yaptığı dolma belki herkes aynı yapmıyor. Belki benim yaptığım biraz daha güzel oluyor. Belki biraz daha değişik oluyor. Belki malzemesini daha farklı dolduruyorum. Yani öyle arkadaşlar. Mesela dolmaya ben şu içi hiçbir zaman kavurmuyorum. Ee, şey içini çiğ bıraktığımız zaman o dolma her zaman lezzetli oluyor. Her zaman gerçekten çok güzel oluyor. Yani öyle. Tabii bu da şey damak şeyine göredir yani isteyen şey yapar. Kavrularak yapar, isteyen kavurmadan yapar. Mesela ben hiçbir zaman kavurmuyorum. Örnek. Ama benim dolmam çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kim yemişse çok yani mutlu memnun kalmıştır. Ama bugün işte işin kötüsü benim sumağım, işte sumak vardı burada.
Ben elbiseler, biraz elbiseler vardı. Çocuğumun elbiseleriyle birlikte biraz eşyalar. O poşetin içinde öbür eve gitmiş yanlışlıkla. Bir kilo almıştım sumak. İdare ederiz yani, bilmiyorum, limon da var. Belki biraz limon şey yaparız. Yani arkadaşlar neyse, bu video fazla uzamasın. Zaten kısa da olsa izlemiyorsunuz. Uzun da olsa. Yani geçen sene öyle değildi. Geçen sene günlük en az yedi yüz sekiz yüz izleme oluyordu. Ve benim videolarım çok uzundu. Yani şimdi niye bu sene böyle oldu ben anlamış değilim. Bu YouTube kanalı açıldı diye mi böyle oldu? İnsanlara anlam veremiyor insan gerçekten. Herkesi vicdana, merhamete davet ediyorum. Allah korkusu olsun insanda. Şimdi kapatıyorum hepsini doldurduktan sonra. Şimdi böyle sarmalarımızı da şey yapalım. Tazeciktir yani, böyle tazedir. Bak kaynattım. Böyle sarmalarımızı da şey yaparız. Arkadaşlar. Bak şey yapıyor. Mesela bak bu yırtıldı örnek. Bak mesela bu yırtıldı. Bu böyle biraz yama yapıyoruz. Zaten bir lokma çıktı. Böyle çok e, şey çok iri şey değil yani, sarma değil. Bak şöyle küçücük mesela. Böyle küçücük şeydir. Bilmiyorum. E, bazen hazır alıyoruz. Markette bazen hazır alıyoruz. Şeydir arkadaşlar. Yani onlar da mesela bir tane yaprağı bak çok tazedir şey oluyor. Bir tane yaprağı iki tane sarma yapıyorum mesela. Bir tane yaprakta iki tane şey yapıyorum. Öyle. Böyle yani bak. Taptazedir. Küçücük. Bizim sitede çok böyle yükselmişler diye sitenin tarafına gitmişler. Yapraklar çok güzel. Elim yetişmedi yani öyle. Küçücük böyle lokmacık yani. Öyle. Çoktu. Ben şey almadan önce kimse almıyordu. Geçen ben biraz topladım. Ondan sonra baktım, ertesi gün baktım bir kadın da gitmiş topluyor. Toplasın da. Yani böyle bilmiyorum. Öyle.
Arkadaşlar. Ben bu videoyu kapatacağım. Çok uzamasın çünkü telefon bana lazımdır. Ee, telefon bana lazım olduğu için bu video şey, bak, çok taze böyle küçücük. Yani böyle sarılmıyor hatta böyle bak. Çok küçük. Evet arkadaşlar, e, ben bu dolmaları bitirdikten sonra kaynasın. Kaynadıktan sonra da e, şey işte yine belki şey yaparım, küçük bir video çekerim. Yani bilmiyorum arkadaşlar, bak. Çok küçük böyle iki tane iki tane şey olsun bari biraz. Böyle böyle arkadaşlar bak. Eh. Böyle yani. Ben böyle elimle şey yapıyorum. Böyle arkadaşlar. Böyle kaldı. İşte böyle bu yaprakları da şey yapacağım, dolduracağım. Domatesleri de biberlerin ağzını kapatmak için şey yapıyorum. Böyle. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkürler, sağ olun. Elimde yağlıdır. Ele, telefon elimde şey olmasa iyidir. Bak şey çok kaldı malzemesi içi. Böyle malzemeniz size bol salça böyle bol soğanlı, zeytinyağlı. Et koymasanız yani lezzetli güzel oluyor. Ondan sonra domatesle şey yapın. Çok güzel oluyor yani. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Evet. Bir dahaki görüşmek üzere. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın. Fazla uzamasın o şey.